Merhabalar arkadaşlar, ben Süleyman Uygun. Bugün sizlere açılır kategoriyi göstereceğim. Sol tarafta açılıp şu şekilde girdiğimizde örnek veriyorum. Buna girdiğimizde bu böyle geliyor. Ama üzerine gelince ben şöyle istiyorum. Üzerine gelince sağa doğru gelsin. Bunun için bir modül buldum internetten. Ben bu modülü sizinle paylaşacağım. Zaten açık kaynak olduğunu yazmışlar. Şu şekilde, pardon, ana sayfaya atmamız gerekiyor, ana yere. Kopyalayıp direkt atıyorum ve attı. Ve bu şekilde de hem aynı şekilde aynı zamanda modül kurmayı göstereceğim size. Yani nasıl modül kurulur falan. F beş yapıyoruz. Buraya direkt geldi. Buradan modül, modüle kur diyorum. Modül kuruldu. Düzenle diyorum. Modül ekle diyorum. Modül ana sayfaya orta kısma bir numara ekleyeceğim. Eklemeden önce geri gelip diğer kategorileri kaldırmam gerekiyor. Ama şöyle yapacağım ben. Sadece ana sayfada bu gözükecek. Yani bakın şimdi ana sayfadan kaldırdım. Açılır kategori ana sayfada gözükecek. Diğer yerlerde normal kategori gözükecek. Daha hoş olur. Orta pozisyonda açık bir, bir numaralı yerde. Orta pozisyonu değil tabii ki. Çok özür diliyorum. Sol blokta diyeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi geldi. Çalışıyor. Hiçbir şey olmadan da güzel olmuyor. Siyah desek. Evet, siyah gayet hoş durdu. Menüyle başarıyla güncellendi de. Siyah yaptık. Bu şekilde uyumlu oldu zaten. Çok hoş durdu. Aynı zamanda modül kurmayı gösterdim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.